B G F C B D C C F C B G F.
Olarak sizlere şehidimizin evinin önünden canlı yayın.
Sen tutmuşsun telefonu, bir röportaj
Vatan sağ olsun.
En son ne zaman görüşmüştünüz, hatırlıyor musunuz?
Kendi Kuzey Irak'taydı, görüşemedik yani.
Ne kadar zamandır?
Görüştüğüm zaman en son görüştüm. Kaç gün oldu?
Bir ay falan oluyor başkanım.
Bir ay mı?
Geldim ben.
En son bir ay önce mi görüştünüz?
Evet. İzine geldim. İzine bayağı oldu yani. Daha sonra şey.
Telefon ediyor muydu peki? En son telefonla ne zaman görüştünüz?
Arada sırada ediyordu yani.
Kuzey Irak'ta mıydı?
Yani Kuzey Irak'ta.
Kuzey Irak'ta.
Yani telefonlar da çekmiyor, bazı konuşuyorduk yani.
Peki hiç şehitlikle alakalı yani baba şehit olmak istiyorum demiş miydi?
Çayırbaşı.
Çayırbaşı'nda.
Altıntaş Çayırbaşı.
Çayırbaşı.
من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. جعلنا فيها جنات من نخيل أفلا يشكرون. لا يعلمون. وآية لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه.
Hiçbir şeyden de haberleri yoktu. Kendilerini ziyaret ettim. Hatta şöyle de bir oyun oynadım. Sizin seçim kağıtlarınızı getirmiş miydim falan diye. Ablayla sarıldık. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Maalesef oğulları şehit olmuştu. İşin bir başka boyutu da bugün şehidimizin abisinin 40 gün öncesi dünyaya gelen yavrusu için mevlüt vardı ve bütün aile yakınları burada toplanıyorlardı. Maalesef bugün doğu mevlidi ölüm yasına dönüştü. Üzgünüz. Ailesine sabırlar diliyorum. Başımız sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun, vatanımız sağ olsun diyorum.